Tekirdağ'ın tanınmış klarnet ustalarından Katil Hasan lakaplı Hasan Gizlenci'ye ait heykelin isim tabelası kayboldu. Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da bulunan heykelin isim tabelasının kaidedeki yerinde olmadığını gören Tekirdağlı vatandaşlar, biz heykelin kime ait olduğunu biliyoruz. Ama dışarıdan gelenler Katil Hasan'ı tanımadığı için bilmiyor. Bu sebeple heykelin isim tabelasının yenisi takılırsa iyi olur diyorlar. Gençlik yıllarında programa çıktığı mekanlarda sahne aldıktan sonra klarnetini kırmasından dolayı kendisine Katil Hasan lakabı takılan yetmiş beş yaşındaki Roman klarnet ustası Hasan Gizlenci şu günlerde evinde dinlenmeye çekilmiş durumda. iki bin on yedi yılında dönemin Süleymanpaşa İlçe Belediye Başkanı Ekrem Eşkinat tarafından Atatürk Bulvarı üzerindeki parka heykeli yaptırılan Hasan Gizlenci'nin sanatçılığını simgeleyen heykelin isim tabelasının düşmüş olması bizim de dikkatimizi çekti. Yıllarca Tekirdağ'da insanlara klarnetiyle müzik ziyafeti çekip çok sayıda klarnet ustası yetiştiren Hasan Gizlenci, kendi heykelinin açılış törenine de katılıp Başkan Eşkinat'ın hediye ettiği klarnetiyle konser vermiş, kendi heykelimi görünce çok heyecanlandım demişti.
Çok heyecanlıyım efendim şu an için.